Evet, eczaneden şimdi eve gidiyorum. Eczaneye gittim. Eczanede bir tane ilaç vardı. Bu onun muadili diyebileceğimiz bir ilaç. Ama benim istediğim ilaçta iki tane etken maddesi varken bu ilaçta bir tane etken maddesi var. Kadınla konuştuk böyle. Kadın dedi ki bu etken madde yok içinde. Ama dedi, ben ona sordum. Dedim ki yani ilacın tesiri olur mu acaba? Hani şey olarak yani pozitif anlamda hani ilaç bana iyi gelir mi bu ilaç? Hani sonuçta bir tane etken maddesi yok. Eksik. Hani o asıl ilacıma kıyasla. Kadın dedi ki yok dedi, bu size iyi gelir. Şey yapmayın dedi, hani sıkıntı olmaz. Dedim tamam, sizin dedim tavsiyeniz üzerine bunu alıyorum dedim hani. Ondan sonra dedi tamam dedi. Alabilirsiniz. Ben de aldım. Vallahi benim o iki ilacım Türkiye'de galiba Türk parasına göre en fazla iki ilacım toplamı 40-50 lira gibi bir şeydi yani, öyle hatırlıyorum. Burada şeyi var. Bir tane benim spreyim var. Hani bütün eczanelerde satıyor benim istediğim spreyden. O sprey 100 küsur dirhem. İlaç da bu ilaçta eğer bu ilacı da baz alırsak bu da 21 dirhem. Yaklaşık 140 130 135 dirhem civarı bir şey. Bu da ortalama ne yapıyor derseniz yani 100 şey pardon 500 550 lira civarında bir rakama denk geliyor. 500-550 TL'ye denk geliyor. Aha, benim ilaçlarım Türkiye'de en fazla 50 lira. Burada 500-550 liraya denk geliyor. Her ilaç için söylemiyorum ama şöyle söyleyebilirim. Türkiye'de ilaç fiyatları gerçekten de ucuz. Burada da çok nadir ilaçlar gerçekten de ucuz.
Çoğunluğu da burada pahalı. Bir de mesela şey vardı. Şimdi ben başka bir eczaneye daha gittim de orada gördüm ama orası kapalı. Neyse, gerisin geriye eve gidiyorum. Ne diyecektim? Bir tane krem almak istiyordum da çocuğa. Pişik kremi. Bak mesela o pişik kremi çok iyi krem. Hakikaten hani diyorlar ya, yiğidi öldür hakkını ver. Gerçekten de ne hikmetse biz Türkiye'de o kadar çok, bak o kadar çok kaliteli ve hani çoğunluğu yabancı, bak %90 yabancı markaları kullandık abi. Yok yani hiçbir pozitif etki almadık. Yani hep böyle o Bepantoller, Mepantoller var ya, onlar aldıklarımızın belki de en ucuzlarıydı Bepantoller. Yani onları da aldık, aldık çöpe attık. Yani yok. Çocuğun pişiğine iyi gelmiyor. Çünkü pişik kremi öyle bir şey ki. Çok alakasız bir krem bile sizin çocuğunuza çok faydası olabiliyor. Yani böyle hani Bepantol diyerekten ya da buna benzer şeyler diyerekten aldığınız şeyleri birçoğu kez çöpe atıyorsunuz ki biz de öyle yaptık zaten çoğunu. Aldık, kullandık, kullandık, kullandık. Yok. Etki yok. Sıfır etki. Sodo bilmem ne krem var ya onlar. Ondan sonra değişik değişik isimlerde. He, yok yani yok. Maalesef. Ama burada bir tane krem var. Dusio Plus. Yani Fransızcası Plus yani plus. Yani İngilizcesi dosyo artı falan şeklinde bir isim var. Fiyatı da makul. Öyle abartılı değil. Türk parasına göre 70 lira civarı bir şey. Çok güzel bir krem. Yaklaşık 70 lira civarı bir şey. Bayılıyoruz o kreme. O kremi alıyorsun abi, kafan rahat. Çocukta hiçbir pişik yok. Benim iki çocuğum da çok pişikliydi maalesef. Biri tabii büyüdü. 6 yaşında oldu. Diğeri de 2 yaşında. Onun pişik problemi ya şu an yok da hani o ilacı kullandığımızdan dolayı yok. Ama hani ilacı kessek bir süre sonra başlar diye düşünüyorum. Çünkü haliyle altı hala bezleniyor. 2 yaşında olduğuna bakmayın. Yine de erkek çocuk bir de zaten. Tuvalet alışkanlığı biraz geç kazanıyor maalesef. Daha şu an 2 yaşında. Bu sene inşallah bir tuvalet alışkanlığı kazandırabiliriz diye düşünüyoruz. O yüzden hala o kreme devam ediyoruz. Kreme devam ediyoruz ama İnanın ben bir şey söyleyeyim mi? Yani ben burada yaşadığım ülkede çocuğa iyi gelebilecek bir kremin var olduğuna inanmıyordum maalesef. Ama gördüm, dedim ki ya hakikaten ya buradaki krem bütün kullandığımız şeyleri bir araya getir, zerresi etmiyor ya. Neyse, kendinize iyi bakın, görüşürüz.